Nasıl mı tüm hatlarda geçerli hediye internet alacaksınız? O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye interneti alabilmek için ben size açıklama kısmında bir link bırakacağım arkadaşlar. Ve siz linke gireceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar o açıklama kısmında bıraktığım linkle girmenizi tavsiye ederim. Eğer e, araştırırsanız, o linkle girmeye çalışırsanız e, bedavadan internet gelmez arkadaşlar. Dolandırıcı siteler var. Örneğin e, güvenilmeyen bazı siteler var ve siteler reklam vererek ön plana çıkabiliyor. Bundan dolayı da arkadaşlar size açıklama kısmında bırakacağım linkten siteye girmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ben hemen bir siteye girip geliyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemiz bu. Ben sitenin linkini açıklama kısmında bırakırım dediğim gibi. Bakın kesinlikle size bıraktığım linkten girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü farklı bir linkle giriş yaparsanız eğer sonradan ee, şey olacak yani örneğin farklı bir linkle hesap giriş yaptığınızda hesabınızı çalabilirler ya farklı işlemler üzerinize açabilirler arkadaşlar. Dediğim gibi bu linkten girmenizi tavsiye ediyorum. Ad kısmında kendi adınızı giriyorsunuz, soyadınızı giriyorsunuz, telefon numaranızı ve e-posta adresinizi giriyorsunuz arkadaşlar. E-posta adresinizi girdikten sonra burada kendinize bir tane şifre belirliyorsunuz. Burada bir şifreyi belirledikten sonra kişisel verilerin aydınlatma metnini kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra arkadaşlar buradan kayıt oluyorsunuz. Şu an benim hesabım olduğu için arkadaşlar ben hesabıma giriş yapıp geleceğim. Bu arada kayıt ol dedikten sonra telefon numaranıza bir kod gelecek. O kodu girmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Şöyle benim hesabım var ve hemen hesabıma geli, e, girip geliyorum arkadaşlar. Giriş yaptığımda arkadaşlar böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Ben şu an hesabımda gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz T L para bulunmakta ve buradan bin üç yüz elli iki T L para çekmişiz arkadaşlar. Bakın kesinlikle siteye güvenebilirsiniz. Eğer size açıklama kısmında vereceğim linkten siteye giriş yaparsanız herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Eğer Google'dan gider siteyi araştırırsanız onun e, yükümlülüğünü kaldırmıyorsa arkadaşlar. Yani siz gider farklı bir siteye girersiniz. Yanlışlıkla farklı bir bilgi paylaşabilirsiniz. Size tavsiyem açıklama kısmındaki linkten girin. Eğer linki bulamazsanız arkadaşlar yorumlarda e, en üstte de sabitlerim. Oradan da alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar siteye geldikten sonra burada anket cevaplayarak e, para kazanıyorsunuz. Ve bu paraları arkadaşlar e, bu videoya yani bir yaklaşık e, dört beş ay içerisinde yani arkadaş üç dört ay içerisinde bu kısma e, internet kazanma gibi bir sayfa gelecek. Burada size tavsiyem şimdiden arkadaşlar uygulamayı e, pardon siteye girerek arkadaşlar puan kazanmaya başlayın. Para kazanmaya başlayın ve bu paraları biriktirmeye başlayın. Eğer bu paralarla hediye internet kampanyası geldiği vakit, bu uygulamaya, bu site üzerine internet kampanyası geldiği vakit direkt internetinizi alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar diyelim paranız birikti, parayı çekmek istiyorsunuz. Ee, parayı çekmek için arkadaşlar buradan e, şöyle üç noktaya tıklıyorsunuz. üç çizgiye tıkladıktan sonra cüzdan ödemeleri diyorsunuz.
Cüzdan ödemeleri dedikten sonra en az elli T L minimum çekim limiti bulunmakta. Burada havale, papara ya da hediye çeki olarak hesabınıza alabiliyorsunuz arkadaşlar parayı. Dediğim gibi arkadaşlar siteye güvenebilirsiniz. Site üzerinden üstelik davet ederek de e, para kazanabilirsiniz. Bu paraları isterseniz hesabınızda bekletip kendinize hediye internet alırsınız bir üç dört ay içerisinde. İsterseniz de direkt banka hesabınıza atarak Kim G B ister üzerinden puan alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.